Platon'a göre aşk bir tür cinnet halidir. Ama ilahi bir cinnet hali. Yani cinnet gibi kontrolsüz, acımasız ama yok ettiği şey başkaları değil, kişinin kendisi oluyor işin sonunda. Şöyle diyor Platon: Kişi bu halden ancak tükenerek çıkabilir. Bahsettiği tükenme ise yok olmak. O kadar şiddetli görüyor ki aşkı, ilacını boğulmak olarak görüyor. Hani bir kişi suda boğulduğunda ona tavsiye olarak ne dersin? Bir dala tutun, çırpın, yüzmeye çalış. Platon diyor ki eğer ki aşka düştüysen hiç çırpınma, boğul. Kurtuluş ancak budur. Platon'a göre aşkın idesi Tanrı'ya olan sonsuz özlem ve hasretin dünyadaki yansımasıdır. Nedense aklıma Rumi'nin Yok Olmak İstemiyor Musun adlı şiiri geliyor. Orada diyor ya hani, açıldı işte beden kafesinin kapısı. Uç ey kuş, öz cevherine doğru uç. İşte acı su, işte bataklık. İşte ölmezlik, işte özgürlük. Canın yüce doruğuna doğru uç ve çık git aradan ey can.